Manisa'dan herkese selamlar, saygılar. Mutfağıma, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece 2 tane hazır yufka ile yapabileceğiniz muhteşem, pratik ve lezzetli, çıtır çıtır çok güzel bir pizza tarifi vereceğim. Şöyle bir dilim aldım ve sizlere altını üstünü yakından gösteriyorum. Biz ailecek o kadar beğendik ki abartmıyorum. Eğer denerseniz mutlaka yorum bekliyorum sizlerden. Daha fazla sizleri bekletmeden hemen bu güzel pratik tarifin yapılışına geçelim. İlk önce pratik olan bu sosunu hazırlayacağız. Yarım çay bardağından biraz az sıvı yağ ve yine yarım çay bardağından yine biraz az sütü ekledim kaseye ve bu iki malzemeyi şöyle bir karıştırıyorum. Çok yağlı olmaması için dediğim gibi bu ölçülere uyarsanız çok güzel pizzanız olacaktır. Evet, şimdi bunu kenara alabiliriz. Sıra geldi pizzanın olmazsa olmazı salçalı sosuna. Bir yemek kaşığı dolusu domates salçam vardı, ev yapımı, onu koydum. Üzerine yarım çay bardağı su, bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı kekik ekledim. Yine bütün malzemeleri şöyle güzelce karıştırıyorum. Bu tarifi ilk defa denedim ve o kadar beğendim ki sizlerle hemen paylaşmak istedim. Salçalı sosum da hazır. Şimdi artık tepsiye pizzamızı döşeyebiliriz. Yağlı kağıt serdiğim tepsime 2 tane yufkam vardı. Buzluğa koymuştum ben. Açılmasını bekledikten sonra hemen tarifin yapımına geçtim. Yufkamı ilk önce genişçe kenarlarından taşacak şekilde tepsime serdim. Gördüğünüz gibi. Ve hazırlamış olduğum sıvı yağlı sütlü sostan her yerine gelecek şekilde sürüyorum. İlk önce orta kısmı süreceğim. Sonrasında kenarlardan katlaya katlaya her katladığım katın üzerine yine bu sostan sürerek tarifimi yapmaya devam ediyorum. Evet, videoda görüyorsunuz zaten. Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri ölçüsüyle beraber videonun altındaki açıklamalar kısmına yazıyor olacağım. Oradan da bakıp bu güzel tarifi kolaylıkla yapabilirsiniz. Evet, tekrar bir fırça yardımıyla hızlı bir şekilde katlayarak ilerliyorum ilk yufkamı. Özellikle çalışan bayanlar için çok pratik ve kurtarıcı bir tarif. Ya da aniden bir misafiriniz geldiğinde hemen 2 tane yufkayla kolaylıkla yapabileceğiniz muhteşem bir pizza tarifi. Evet, ilk yufkamı güzelce katlayarak ve sosunu da iç kısmına sürerek yerleştirdim. İkinci yufkayı yine üzerine gördüğünüz şekilde yerleştiriyorum. Dediğim gibi buzluktan çıkardığım için biraz yufkamda yapışmalar olmuş ama sorun değil. Dikkatli bir şekilde serdim. Tam orta kısmına yine sostan sürüyorum. Tarifi denerseniz bu arada olumlu ya da olumsuz bütün yorumlarınızı aşağıya bekliyorum.
Sosu sürdükten sonra üzerine bir miktar kaşar peyniri rendeleyip yerleştirdim. Ve sonrasında tekrar katlayarak ve katladığım her yufkanın üzerine sıvı yağlı sütlü karışımı sürerek ilerliyorum. Evet, bu kısımları atlamadım ki aklınıza soru işareti kalmasın ve çok güzel bir lezzet ortaya çıksın. Sizin de görmenizi istedim bu kısımları. Evet. Bu kadar kolay bir tarif. Neredeyse bitirdik. Son parçayı da katladım. Yine aynı sostan sürüyorum. Bu arada yufkanızın taze olması çok önemli. Lütfen günlük yufka kullanmaya gayret edin eğer bulabilirseniz. Ve şimdi üzerine hazırlamış olduğumuz salçalı sosu sürüyoruz. Evet, bu sos da pizzaya lezzet katıyor biliyorsunuz. Evet. Bolca salçalı sostan da sürdük. Neredeyse bu pizzamın baz kısmını oluşturmuş oldum. Şimdi tabana tekrardan bir kaşar peynir rendeleyip yerleştiriyorum. Artık buradan sonrası size kalmış. İstediğiniz şekilde, istediğiniz malzemelerle bu güzel pizza yapabilirsiniz. Ben sucuk kullandım. Kırmızı kapya biber ve yeşil biber kullandım. Siz isterseniz mantarlı yapabilirsiniz ya da lorlu, sadece kaşar ya da sadece sucuklu da yapabilirsiniz. Muhteşem bir lezzet çıkacak ortaya. Garanti veriyorum size. Bu arada fırında ısıtmayı unutmayalım. 200 derecede alt üst ayarda bu güzel pizzayı pişireceğiz. Ama size tavsiyem fırın tam orta rafına değil de ortanın bir alt rafına yerleştirin ki üzerindeki sucuklar, biberler hızlı bir şekilde pişip yanmasın. Bu nedenle ben ortanın bir alt rafında pişirdim. Evet, yaklaşık bir 20-25 dakika sonrasında tekrardan üzerine şöyle bir kaşar peynir rendesi serpiyorum ki son dokunuş olarak daha da güzel oluyor bu şekilde bence. Tekrar bir peynirle döşedim üzerini. Bir 10 dakika kadar da bu şekilde durdu ve fırından çıkardım. Evet, şimdi dilimliyorum. Tariflerimi tam da buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olup videonun altına küçük bir beğeni ve yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu şekilde emeğim ziyan olmaz. Destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Toplamda 16 dilim yaptım ben. Evet, şöyle size yine altını üstünü gösteriyorum. Yine güzel bir tarifin daha sonuna geldik. Farklı, ekonomik ve pratik tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.